Bu operasyonda evime gidildi. Evimde arama yapıldı.
Hamza evladım, sen artık benim oğlumsun. Bütün servetimi sana bağışlayabilirim. Al şu 10.000 lirayı güle güle harca.
Sağ olun efendim. Teşekkür ederim efendim.
E tamam, çelik kasayı öyle kestiniz, böyle kestiniz. Peki neden biz bu kasayı kestik ama içinden bir tane dosya kağıdı bile çıkmadı? Havadan başka hiçbir şey çıkmadı. E bunu niye söylemediniz?
Açıldı efendim. Aa, aa. Hamdi Bey, bu hıyarı soyarak da yiyebilirsin, Osman.
Ne kadar komik ve ne kadar acı. Ne kadar hüzün verici.